Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Ana inanmaz, baba inanmaz. Kandırıkçı. Saçların dökülmüş buraya kız. Yalancı, dolandırıcı. Al sus, al sus, al sus. Al sus, sus. Terbiyesiz cadı. O elini niye masaya vuruyorsun? Benim yemeğim nerede diye. Bana trip mi atıyorsun sen? He? Senin o ellerini yerim. Seni yerim. Şapşik. <clears throat> Yalancı, yalancı. Sana kimse inanmaz. Vallahi inanmam. Yalandan ağlıyorum. Ayran istemiyor musun? Şapşal. Şapşal. Yalancı, yalancı. Sana kimse inanmaz. Ayran içmedim, boğazında kalır öyle. İç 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 iç. Yalancı, yalancı. Sana kimse inanmaz. İnanmam. Miloş, Miloş, Mil Miloş. Miloş, Miloş. O elini niye öyle yapıyorsun kızım?